Kırşehir Müstakil Sanayici İş Adamları Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Arif Kılıç'ı ziyaret etti. Ziyarete Kırşehir Müstakil Sanayici İş Adamları Başkanı Feyzullah Duran, A H İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Ömer Çetiner, Selahattin Yılmaz, Türker Doğan, Ayhan Kaya ve Bayram Kaya katıldılar. Kırşehir Müstakil Sanayici İş Adamları Başkanı Feyzullah Duran, Kırşehir Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'na tekrar seçilen Arif Kılıç'a yeni görevinde başarılar diledi. Kırşehir Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Arif Kılıç, Müstakil Sanayici İş Adamları Başkanı Feyzullah Duran'a ve üyelerine ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Kırşehir Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı ziyareti karşılıklı fikir alışverişi ile devam etti.